Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Rennie Duo şurup nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Rennie Duo her ölçeğinde altı yüz miligram kalsiyum karbonat, yetmiş miligram magnezyum karbonat ve yüz elli miligram sodyum aljinat içerir. Midede asidin ağza geri gelmesi gibi mideden yemek borusuna mide içeriğinin geri kaçmasına bağlı belirtiler ile mide ağrısı, mide yanması, midede doluluk veya ağırlık hissi, hazımsızlık, şişkinlik, bulantı, kusma gibi mide asit fazlalığına bağlı belirtilerin giderilmesinde kullanılır. Rennie Duo şurubu kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Rennie Duo'yu şu durumlarda kullanmayınız. Bu ilacın bileşenlerinden herhangi birisine aşırı duyarlılığınız varsa, kandaki kalsiyum yüksekliği veya idrarda kalsiyum fazlalığına sebep olan rahatsızlığınız varsa, böbreğinizde kalsiyum birikimi veya böbrek taşları tespit edilmiş ise, ciddi böbrek yetmezliğiniz varsa, kanınızdaki fosfat seviyesinin düşük olduğu tespit edilmiş ise, Rennie Duo'yu şu durumlarda dikkatli kullanınız. Bu tıbbi ürünü uzun süreli olarak ve tavsiye edilen dozun üzerinde kullanmayınız. Bu tıbbi ürünü kullanmanıza rağmen şikayetleriniz devam ederse ya da yalnızca kısmen ortadan kalkarsa doktorunuza danışınız. Böbrek yetmezliğiniz ya da böbrek işlevlerinizde bozukluk varsa, idrarda kalsiyum düzeyiniz yüksekse, kabızlık, hemoroid, vücutta pek çok organı etkileyen iltihabı bir hastalık varsa, ciddi ve kronikleşmiş mide bağırsak ile ilgili rahatsızlığınız varsa, çok miktarda süt ve şarküteri ürünü kullanıyorsanız, bu uyarılar geçmişte herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Rennie Duo şurubun olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Rennie Duo'nun içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Şu durumlardan biri olursa Rennie Duo'yu kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz. Döküntü, kurdeşen, anjiyodem yani göz kapakları, ağız çevresi, el ve ayaklarda şişkinlik ve anaflaksi gibi aşırı duyarlılık reaksiyonlarında, özellikle böbrek yetmezliği olan hastalarda ise bulantı, kusma, kas güçsüzlüğü, kalpte ritim bozukluğu, bilinç bulanıklığı, tansiyon düşüklüğü, reflekslerin zayıflaması, kemik ağrısı, kabızlık, karın ağrısı, mide rahatsızlıkları, ishal. Süt alkali sendromu söz konusu olan hastalarda ise tat alamama, kireçlenme, kronik yorgunluk, baş ağrısı, iştahsızlık, yemeklerden sonra ağırlık, uyuşukluk. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuza veya eczacınıza bilgilendiriniz. Rennie Duo şurup nasıl kullanılır? Yetişkinlerde ve on iki yaşından büyük çocuklarda doktor tarafından başka şekilde tavsiye edilmediği takdirde standart doz on milim yani iki ölçektir. Yani bir ölçek beş milimdir. Bu dozu ana öğünlerden bir saat sonra ve gece yatarken almanız önerilmektedir. Mide veya göğüste hissedilen yanma şikayetleriniz olması durumunda ilave bir doz daha alabilirsiniz. Rennie Duo'yu günde on iki ölçeğe kadar kullanabilirsiniz. Uygulama yolu ve metodu ise kullanmadan önce iyice çalkalayınız. Doktorunuz Rennie Duo ile tedavinizin ne kadar süreceğini size bildirecektir. on dört gün boyunca kesintisiz Rennie Duo kullanmanıza rağmen şikayetleriniz devam ederse doktorunuza başvurunuz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı on iki yaşın altındaki çocuklarda kullanılması önerilmemektedir. Yaşlılarda kullanımı özel bir kullanım gerektirmez. Rennie Duo'nun saklanması. Rennie Duo'yu çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Ambalajındaki son kullanma tarihinden sonra Rennie Duo'yu kullanmayınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.